Kanka girdin mi Minecraft'a?
Girdim ben Minecraft'a.
Kanka sunuculardan T H B. T H B.
Sunuculara T H tamam. Girdim.
Evet, bugün yanımızda Zafer var. Zafer Baburo.
Evet buradayım ben de.
Daha demin çok e, sinirli bir şey yaşadık.
Merhaba.
Daha demin Survivor oynuyorduk diye evimi yaktı. Neredesin?
Aa, oğlum sen neredesin? Ben buradayım.
Join, join server. Aynı yerdeymişiz lan. Bir dakika. Aynı serverdaymışız. Neredesin sen? Heh, neredesin bakayım? Aynı serverdayız şu an.
Aa gördüm ben seni.
Neredesin oğlum?
Buradayım. Bak bak bak.
Ana Zafer ördek olmuşsun lan.
Ya siktir git, yemin et.
Harbi. Hem de çok çirkin bir ördek olmuş kanka, bu ne? Iy. Hem de çok çirkin bir ördek olmuş kanka, bu ne?
Ben ördeğim değil mi şimdi?
<laughs> Sen ördeksin.
Bak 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 bak.
<laughs> Sen çok çirkin ördeksin lan. Bu ne oğlum? Lan bu kim?
Ya bu kim oğlum ya?
Dukot diye birisi var lan. Sen, sen kimsin dayı?
Ya bu kim oğlum ya?
Neyse biz girişi unuttuk lan. Girişe bakma. Giriş yapıyorum ben.
Yap.
Hepinize tekrar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zafer'le video çekiyoruz. Zafer'i bilmeyenler için e, bilmiyor, bilmiyorsunuz. Bil, biliyor, bilmiyor olabilirsiniz. Link aşağıda kanalının. Onda, onun da kanalı var. Şurada falan çıkmıştır. Aynen burada çıkmıştır herhalde. Evet, e, Zafer'le Bedwars oynayacaktık ama Zafer denk gelmedik. Bu kim oğlum ha? O bana kara, e, beyaz, kara.
Sen hangi renksin?
Bak bana kanka kapalı maviyim kanka.
Ben yeşilim.
Çok garip bir maç olacak. Çünkü aynı aynı serverdayız ama aynı, aynı takım değiliz. Ve ne yapacağız? Ee, Zafer'in yatağını koruyacağız. Oğlum karşıdan birisi geliyor lan. Aga ben sana geleceğim ha direkt.
O kadar yirmi beş tane demir. Bu kim oğlum?
Lan birisi geliyor bana. Gri olan. Sen kimsin lan bana geliyorsun? Ben de o. Allah! İndirdim indirdim indirdim. Açık mavi öldüreceğim. Kır yatağını içinden geçti yani. Koy bunu buraya.
Selamünaleyküm.
Anam lan dışarıdaymış bu. Öl lan ezik. Aa. Zafer neredesin? Zafer yok. Zafer'e Zafer'e ulaşamıyoruz.
Sen neredesin Yusuf?
<laughs>
Yusuf.
Kanka ben ma e, açık mavi öldürdüm kanka.
Oğlum sen niye beni öldürdün?
Açık mavi miydin sen?
Ben pem... Ay ben yeşildim.
Zil çalıyor. Kapı çalıyor. Ben bir kapıya bakayım.
Sen kapıya bak. Ben seni yok etmek.
Kapıya bakıyoruz tamam. Zafer.
Efendim.
Ben bakayım. Ha bizdenmiş tamam. Öldün mü?
E Yusuf?
Öldün mü?
Ben ölmedim de bu envanter kapanmıyor. Heh kapandı.
Sen yatak kırıldı mı senin?
Yusuf biri geldi beni yiyorlar.
Seni yiyorlar mı?
I'm sexy and I know it.
Kanka ben sana geleceğim bir dakika. Biraz daha alayım şuradan. Bir tane daha lazım.
Gel de benim yatak kıramazsın yani onu söyleyeyim.
A- arkadaşın var mı?
Arkadaşım var da bir şey ama ben onu gebertirim şimdi.
Ha tabii. Hemen karşıya yol yapayım.
Oğlum sen onu öldürürsün hem bizim arkadaş salak gibi bir şey.
<laughs> Salak gibi bir şey.
Bak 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 yol yapmışlar bak. Bak.
Evet Zafer, video çekiyorum. Ne yemek istersin?
Öldüm. Heh iyi sen.
Ne yapıyorsun sen Yusuf?
Lan elmas var. Onunu ortada yirmi bir tane elmas var. Ka <laughs> ya lan.
Yusuf bana on tanesini atsana. Oğlum hadi lan.
Ben ne alabiliyorum? Ben bir şey alamıyorum. Ha, alabiliyormuşum. Sen e, on tane dedin değil mi sen?
Yusuf sana saldırmaz.
Ben sana sen on tane dedin değil mi?
Ne?
on tane.
Evet.
Hı. Tamam. Bir dakika. on tane atacağım sana.
Altın nereden alınıyor altın?
Ortalarda bir yerlerde.
Oğlum bak bu salak benim demirleri çalıp çalıp duruyor. Sıkacağım şimdi seni yapacağım şey. Yusuf Yusuf.
He?
Git demir kendi yerine bak bana e- elli tane demir at.
Ka dur. Ay kanka bende yok ki. Adam oluyor. Lan bakayım. Kanka birisi bana suikast düzenliyor. Gitti lan.
Bu arada bu, bu savaşı ben kazanacağım. Söylüyorum biz kazanacağız. E benim şeyim vardı, kılıncım vardı. Nereye gitti kılıç?
Öldün mü sen? Lan bizimki savaşıyor.
Bilmiyorum ki.
Acil koşuyorum. Gel buraya lan. Oğlum, sen kime şekil yapıyorsun? Gel buraya lan. Elmasın olsa ne yaşarız oğlum? Elmasın olsa ne yazar? Elmasın olsa.
Siz birbirinizi yiyin. Ben de burayı korumayla uğraşıyorum.
Elmasın. Onun arkadaşı geldi kanka. Ben kaçar. Ay, koyamıyorum lan.
Yanıma gel bir yanıma.
Geliyorum kanka dur.
Yeşilim ben.
Kapattım önümü. Müthişim. Eşim nerede lan? Aga arkadaşı geliyor, yardım edin.
Yusuf gel gel. Aa o sen misin lan?
Ha buldum buldum.
Aa Yusuf geliyor.
Buldum kanka. Lan bizim, bizim yatağımızı kırdılar. Kanka geldim de beni koru arkadaşımdan. Kanka benim, benim yatağımı kırdılar kanka.
Yusuf. Yusuf arkadaşım geliyor.
Merhabalar.
Vurma lan vurma. Vurma.
Git lan git lan git lan. Yürü lan.
<laughs> Kanka ne yap? O kadar arkadaşın gitsin ya Allah Allah.
Bekle bilerek vurdum bu arada. Ar- arkadaşım beni şeye sanmasın diye.
Ama hayır lan. Ha o da zıplıyor lan. O da eğiliyor. Al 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 al. Şşş. Lan arkadaşım elmas atacağım kanka dur. Al al Barış. Bak koruyorum koruyorum. Şşş. Hayır lan kırma kırma. Kırma. Adam kır diye yer yol açtı lan.
Kafayı yemiş lan bu.
Al bir tane zümrüt. Artık arkadaşız tamam mı?
Aa ben Yusuf bak ben ne aldım.
Ben bunu tanımıyorum lan. Sen Zafer sen neredesin? Ha buradaymış tamam. Zafer, Zafer kanka şey yap. Taş yap kanka bunlarla. Taş yap. Onlara taş yap.
Yusuf bak ben ne yaptım.
Ne yaptın ne ne? Lan sen domuz olmuşsun. İyi yine, yine çirkin, çirkin olmuşsun lan bu ne? O vurmayın. Aa bu bana vuruyor. Kanka koyma bunu. Bu bana vuruyor. Kanka onu kalır. Kanka ne yapıyorsun? Mal mısın? Suikast düzenliyor ya ona. Kanka ne vurma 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 kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun?
Tamam tamam özür dilerim. Tamam şakaydı şakaydı.
Kanka onları kır. Onları kır. Bana vuruyor.
Oğlum saklan saklan. Yusuf saklan sen.
Tamam aga. Ben sizin, sizin yatağınızı koruyorum kanka sıkıntı yok. En fazla ban yerim ya.
Oğlum sen saklan saklan. Bak bu bana ben bana bakıyor. Oğlum bana vurdu bu ibne. Ben seni koydum. Bu niye bana vurdu?
Lan bana vuruyor. Bana vurdurmayın birader.
Elmas ne işe yarıyordu?
Elmas taş yapıyorsun işte.
Başka?
Oy oy. Aa ışınlanabiliyorum lan. İki tane şeyim var. Güzel. Ender incisi var.
Lan bana bir şeyler verdiler.
<laughs> Sana bir şeyler verdiler.
Ciddi diyorum ben Yusuf. Bana zırh verdi oğlum biri.
Ben sana vermedim. Lan vuruyorlar bu bana. Bana vuruyorlar.
Şş, vurma vurma. Şş, oğlum vurma vurma sakin.
Kapat şunları önünü. Önleri kapa kanka. Şu önleri kapa kanka. Kapatacağım mı? Önleri kapat kanka. Burayı kapat.
Kapadım.
Kapat kanka bak kapatma da şunları kapa böyle. Heh, aynen onları kapa kanka. Bana vurmasın. Müthişsin. Beni düşman olarak görüyor. Kanka karşıdan birisi geliyor kanka. Kanka sarılı geliyor kanka. Sarılı geliyor. Kanka sarılı geliyor.
Aga gelirse gelir. Valla gelirse ölecek gidecek ne yapayım?
Kanka, ışınlanayım mı onu ben? Bir dakika. Işınlanabiliyorum kanka. Easy. Efsane olacak. Gel buraya.
Helal lan.
Hoppa. Hoppa. Hadi bakayım bakkal. Hadi bakayım. Kanka gördün mü bakkalı?
Bunlar bana vurduruyor. Ay vurdurma. Ay.
Oğlum Yusuf sen de adam vursun diye mi uğraşıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ay ne bileyim öne çıktım yani. Oğlum.
Sarılar nerede? Ben onları yok etmeye gideceğim.
Bana zümrüt, zümrüt lazım kanka bana. Onunla ışınlanabiliyorum.
Ne?
Bana zümrüt lazım bir tane. Var mı?
Zümrüt, zümrüt nereden alınıyor ki?
Ortadan kanka. Hatta ışınlanma şeyi var ya. Onunla yaptım kanka ben. Ender incisi.
Aga sarılar nerede ya?
Tasarılar bilmiyorum. Kadalak mı hep, hep birlikte?
Dalıyorum ben, dalıyorum.
Bir dakika beni bekle oğlum.
Allah Allah Allah. Oha lan bu ne? Adamlar tahtadan yer yapmış sadece. Lan report diyor Yusuf. Seni mi banladılar lan bunlar?
Yo ne oldu, beni, beni mi banlamışlar? Lan report diyor.
Ne bileyim report falan yazdı sana.
Lan report yazıyor. Yok lan yok yok ben düşmanım bak kuruyorum bak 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 kuruyorum ben. Bak bak oh gördün mü bak kuruyorum bak bak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kanka karşılar kanka. Kanka geliyorlar ha. Biliyor musun sen? Sen neredesin lan?
Ben bunları yerine öldürüyorum şu anda.
Kanka Zafer senin arkadaşın burada da. Aga ikisi burada. Tam patlatıyorlar burayı. Bir tane, bir tane arkadaş ölmüş.
Benim. Oğlum burada yatak yok lan, dolandırıldık lan.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Onunu satayım. kırk yedi tane elmas.
Oha. Kabercik verirsin artık ya.
elli tane elmasım oldu. Huu.
Kabercik verirsin artık ya.
Ne?
Artık birazcık verirsin ya şöyle bir şeyler.
Gel diyorum, yaklaş bana.
Sen neredesin lan? Aga kanka gelmen gerekiyor. Senin yatak kırılacak.
Hı.
Senin yatak kırılacak. Senin yatak kırılacak. Kanka senin yatak kırılıyor kanka geldi adam.
Benim tüm her şey boşa gitti, öldüm.
Ha öldü tamam. Ölmemiş lan. Eğilmiş. Vurun lan. Vurun lan. Vurun lan vurun lan. Helal lan size.
Oba!
Zafer Turan öldü mü? Ne yazıyor lan? Yo kill de. Yok lan öldürmüş. Ha şunu kapatayım da.
Süper. E benim burada şeyler vardı, onlar oldu.
Bakayım lan. Ha. Orada elmas var. Onlara mı çalışıyor? Sen inadına açıyorsun önümü.
Gerince aç bak geri.
Tamam tamam açarım. Onun avradını. O neymiş? Lan burası kapanmış.
Bana demir altın ver. Bana demir altın yeter.
Uy bir sürü züm- e, zümrüt var. Kanka bayağı var. Kanka elli tane zümrüt oldu.
Ben gene öldüm. Ananın.
Lan sizin yatak kırılmış.
Ne? O siktir.
Aynen. Lan ölüyorum. Biliyordum lan.
Yusuf beni yiyorlar.
Kaç kanka. Sen tek mi kaldın? Öldün. Öldün mü?
Ay yatak kırılınca doğamıyorum. Deme yeri. Ben kendim aşağı atlamıştım bir de.
Evet. Gerizekalı. Kanka bayağı var. Kendimi bayağı güçlendireceğim kanka.
Yusuf arkadan adam geliyor amına.
Bir arkada adam mı geliyor? Adam orada arkada adam geliyor. Kır burayı kır. Adamın base'ini buldum. Lan bu benim base'immiş. Lan bir dakika. Lan eşyalarım gitti. Lan birinci olmuşum. Lan ne oluyor? Ka birinciyim.
Bravo Yusuf. Oo bak Yusuf bir yazıyor.
Oy e, ön kanka bak bak. Birinci olan kanka. Evet sana göstereyim şöyle. Gözüküyor mu lan acaba? Bakalım dur. Şu an kanka kendini görüyor. Ha bak bak.
Ya ben yüzümü beş yüz abonede gösterdim. <laughs>
<laughs> Neyse bitiriş yapalımdır. Zafer hadi bir bitiriş yapıyoruz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Güle güle bay bay.